Sanatımı durdurabileceğini mi sanıyorsun? <laughs> Vaktiyle beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi? Beni hapsetmelerine yardım ettin. Çalışmalarımı durdurmak istedin. Hala anlamadın mı? Sanat ölümsüzdür. Onun yerini sen alacaksın. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum. Hem de çok ama çok uzun zamandır. Hiçbir oyuncu başrolü benden çalamaz. Sanatımı kimse zapt edemez. Hiçbir oyuncu sahneyi benim gibi dolduramaz. Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum. Her maskenin ardında bir maske daha. Hangisi yalan acaba? Maskem mi yoksa yüzüm mü? Perdenin açılma vakti nihayet geldi. Hepsini dans ettireceğim. Bir. Güzellik can yakar. İki. Canın kıymeti ancak onu verirken anlaşılır. Üç. Mutluluk silahımı ateşlemeden önceki anda gizli. Dört. Bana rastlamadan önce bir hiçtin.
The night beckons while you dream.